Merhaba arkadaşlar, ben Bektaş Hoca. Hatırlayacak olursanız önceki derslerimizde biz karışım elde etmiştik. Şimdi oluşturduğumuz karışımları ne yapalım? Ayrıştıralım, saflaştıralım. Yani bu teknikleri göreceğiz beraberce. Bunlardan birincisi mıknatıs ile ayırma. Mıknatısın şöyle bir özelliği var kıymetli arkadaşlar. Mıknatıs sadece demir, kobalt ve nikel metallerini çeker. Başka da bir metali çekmez. İşte bu metallere de ferromanyetik madde denir. Unutmayalım. Bu metallere de ferromanyetik madde olarak ne oluyor? İsim veriliyor. Bu metal tozlarının bulunduğu karışımlar mıknatıs ile ayrıştırılabilir. Mesela demir tozuyla bakır tozu hocam. Demir tozunu farkındaysanız mıknatıs ne yapacak? Çekecek. Çünkü demir, kobalt, nikeli çekebiliyordu. Demir tozunu çekecek, bakır tozunu çekmeyecek. Ben bu karışımı birbirine ne yapmış olacağım? Ayrıştırmış olacağım. Bazen bu demir tozu demiş ya, toz yerine talaş kavramını da kullanabilirler. Aynı anlama geliyor. Kobalt talaşı, alüminyum talaşı. Burada kobaltı çekecek ama alüminyumu çekmeyecek. Dolayısıyla ikisinin oluşturduğu karışımdan ben kobaltı ne yapabilirim? Ayırabilirim. Burada dikkat etmemiz gereken bir olay var kıymetli arkadaşlar. Alaşım kavramı. Alaşımlar mıknatıs ile ayrıştırılmaz. Buna dikkat edelim yalnız. Mesela çelik tencerede bir alaşımda hatırlayın. Çeliğin içerisinde ne vardır? Demir vardır. Ben çelik tencereye mıknatıs tuttuğumda demiri ayırabiliyor muyum? Ayıramıyorum. Dolayısıyla alaşımlar mıknatıs ile ne olmuyor? Ayrıştırılmaz. Yine bize nikel bakır alaşımı derse burada mıknatıs kullanılmayacak. Çünkü burada bunlar birbirine metalik bağ ile bağlanmıştır. Mıknatısla bunlar birbirinden ayrıştırılmaz. Elektriklenme ile ayrılma. Elektriklenme, hatırlayacak olursanız ilkokulun Kasım ayında yapmış olduğunuz bir deney vardı. Hatırlayın, plastik çubuk türü maddeleri böyle yün kumaşa sürtüyordunuz. Değil mi? Plastik kumaşa, plastikleri böyle saçınıza sürtüyordunuz. Plastik, cam ve ebonit çubuk türü maddeler sürtünme ile elektriklenir. Bu elektrik yüklü çubuklar karabiber, bakın çok önemli. Bu yüklü parçacıklar karabiberi çekme özelliği var. Pul biberi çekme özelliği var. Küçük kağıt parçalarını çekme özelliği var. O yüzden ben elimde tuz ile karabiber varsa ne yapabilirim? Şöyle bir plastik çubuğum olur. Bunu sürterim yün kumaşa. Daha sonra tutarım bu karışıma. Karabiber ne olacaktır? Plastik çubuğun üzerine gelecektir. Bu karışımı bu yöntemle ne yapabiliriz? Ayrıştırabiliriz. Diğer bir ayrıştırma yöntemimiz tanecik boyutu farkından faydalanılarak ayırma yöntemi. Yani tanecik boyutları farklı olacak burada. Bunlar ayıklama, eleme, süzme ve diyaliz olarak karşımıza çıkıyor. Beraberce bunlara bakalım. Ayıklama, tanecik boyutları, şekilleri, renkleri, parlaklıkları gibi özellikleri farklı olan maddelerin oluşturduğu katı katı heterojen karışımların ayrıştırılmasında ayıklama kullanılır. Bakın, tanecik boyutları farklı olacak, şekilleri farklı olacak, renkleri farklı olacak, parlaklık. Yani bunlardan birinin farklı olması lazım ki ben maddeleri ne yapabileyim? Ayırt edebileyim.
Mesela elimizde pirinç, nohut, mercimek ve kahveden oluşan bir karışım olsun. Değil mi? Ben burada renklerine bakarak ne yapabilirim? Ayırabilirim. Yine boyutlarına bakarak ne yapabilirim? Ayırabilirim. Yine hatırlarsanız evde pilav yapılırken pirinçten neyi ayıklıyorsunuz? Taş ayıklıyorsunuz. Nasıl ayıklıyorsunuz peki? Rengi farklı çünkü. Değil mi? Yine çakıl kum karışımına baktığımızda çakıl iri olduğu için boyutu büyük çünkü. Ne yapabilirsiniz? Çok rahat bir şekilde ayıklayabilirsiniz. Burada da ayıklama yöntemini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Eleme de yine benzer şekilde karşımıza çıkacak. Tanecik boyutları birbirinden farklı olan katı katı heterojen karışımların ayrıştırılmasında kullandığımız yöntemdir. Bakın katı katı heterojen karışımların ayrıştırılmasında kullandığımız yöntemdir. Aslında çok karşılaşıyoruz günlük hayatta bununla. Elek dediğimiz hatırlayın ne vardı? Bir ayraç vardır. Elekle beraber kumla çakılı ne yapıyorlar? Eleyerek ayırıyorlar. Yani eleme yöntemi adını oradan alıyor zaten. Evde pasta, börek, çörek yaparken ne yapıyorsunuz? Unu yabancı maddelerden elemek için elek dediğiniz maddeyi kullanıyorsunuz. Yine ayırma aracını kullanıyorsunuz. Dolayısıyla bu da yine tanecik boyutu farkından faydalanarak ayrıştırma yöntemidir kıymetli arkadaşlar. Süzme dediğimiz bir yöntem var. Bu da yine benzer bir şekilde. Süzme ise ama katı sıvı. Çok önemli bakın arkadaşlar. Katı sıvı ya da katı gaz. Heterojen karışımları birbirinden ayırma yöntemidir. Ne kullanıyoruz? Süzgeç, filtre, toz maskesi gibi araçlarla yaparız biz ona. Çayın süzülmesini günlük hayatta karşılaşmıyor muyuz? Karşılaşıyoruz tabii ki. Çayın çöpü vardır katı. Sıvıdan ne olur? Ayrıştırılır. Ne kullanırız? Süzgeç kullanırız orada. Yine makarnayı haşladıktan sonra ne yapıyorsunuz? Süzüyorsunuz değil mi? Bir de kıymetli arkadaşlar, araçların motorlarında hava filtresi dediğimiz bir olay var. Havadaki katı maddeleri yani tozları, buradaki katı dediğimiz olay nedir? Tozdur. Tozun motora gitmesini engeller filtresi dediğimiz bir ayraç vardır. Buna da hava filtresi derler. Havadaki bulunan tozları ne yapabiliriz? Hava filtresiyle süzebiliriz. Bu da yine nedir? Bir ayırma yöntemidir. Yine toz maskesi takarız bazen değil mi? Niçin takıyoruz? Tozlu havada ağzımıza burnumuza toz gitmesin diye. Temiz havayı oradan süzmeye çalışıyoruz. Bu da bir süzme yöntemidir yine kıymetli arkadaşlar. Diyaliz dediğimiz bir yöntem var. Diyalize gelmeden önce küçük bir olay hatırlatalım. Hani biz besin falan yediğimizde ne yapıyoruz? Sindiriyoruz. Sindirdiğimizde bazı besin atıkları kanımıza karışıyor. Kanımızdaki bu atıklar da ne oluyordu hatırlayın? Böbrekler sayesinde temizleniyordu. Değil mi? Böbrek neyi temizliyordu hatırlayın? Kolloid olan kanı temizler. Kolloid olan kanı temizler. Peki böbrek yetmezliği olan insanlar ne yapıyor? Böbrek yetmezliği olan insanlarsa diyalize gidiyor. Allah korusun hatırlayın. Değil mi? Belki duymuşsunuzdur. Diyalizde de böbrek yetmezliği olan insanlar ne yapıyor? Diyaliz makinesine girerek gözenekli zar yardımıyla kanda bulunan atık maddelerin arıtma işlemidir. Temizleme işlemidir arkadaşlar.
Burada kanda bulunan bazı büyük moleküller vardır. Bir de küçük moleküller vardır. Burada küçük moleküller metabolizma atığıdır. Dikkat edin buna. Burada küçük moleküller metabolizma atığı. Yani kan için işe yaramayan maddeler. Bir de büyük moleküller vardır. Burası da çok önemli. Bunlar ise kan için faydalı olan, yani bunun süzülmemesi gerekiyor. Bunun kandan çıkmaması gerekiyor. Dolayısıyla diyaliz makinesinde kullanılan bu gözenekli zar büyük molekülleri dışarı çıkarmazken küçük moleküller, yani metabolizma atığını ne yapıyor? Dışarı çıkarıyor. Burada dolayısıyla burada kan girişi olur. Nereye? Diyaliz makinesine. Kan girişiyle içeride hem metabolizma atıkları hem de büyük moleküller hem de kan var. Bu gözenekli zardan küçük moleküller dışarı çıkarken büyük moleküller ne yapıyor? İçeride kalıyor. Büyük moleküller içeride kalır. Daha sonra kan temizlendikten sonra tekrar insan vücuduna ne olur? Gönderilir. Biz bu olaya diyaliz yöntemi olarak isim veriyoruz. Demek ki diyaliz koloid olan kanın temizlenmesinde kullanılan bir ayırma yöntemidir diyoruz. Burada da yine tanecik boyutu farkı var. Dikkat ederseniz. Yoğunluk farkından yararlanarak ayırma yöntemi. Burada ayırma hunisi, çöktürme, yüzdürme dediğimiz flotasyon yani yöntemlerimiz var. Bir de aktarma var. Aktarma normalde müfredatta yok da ben yine koydum. Burada kaynaklarda soru gördüğüm için koydum arkadaşlar. Zaten çok büyük bir konu değil. Küçük bir konu. O yüzden burada vermeyi planlıyorum. Ayırma hunisi. Dediğimiz gibi burası yoğunluk farkından faydalanacağız. Yoğunluk farkından. Ayırma hunisinde birbiri içerisinde çözünmeyen, bakın yoğunlukları farklı olan sıvı sıvı. Ayırma hunisini ben nerede kullanıyorum? Sıvı sıvı heterojen karışımlarda. Ve yoğunlukları ne olacak? Farklı olacak. Zaten heterojen niye birbiri içerisinde çözünmüyor? İşte sıvı sıvı heterojen karışımların ayrıştırılmasında biz ayırma hunisi dediğimiz bir olay var. Yani şu sisteme de biz ayırma hunisi diyoruz. Yoğunluk farkından faydalanıyoruz. Dikkat edelim. Mesela elimizde zeytinyağı ile ne olsun? Su olsun. Suyun yoğunluğu büyük olduğu için bu ikisini de kabın içerisine koyduğumuzda, yani ayırma hunisinin içerisine koyduğumuzda zeytinyağı yukarıda kalır. Yoğunluğu küçük. Su ise aşağıda kalır. Şuradaki vanayı açtığımda yoğunluğu büyük olan su aşağıya gelir, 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 gelir. Su tamamen bittiğinde vana tekrar kapatılır. Bakın yoğunlukları farkından faydalanarak iki sıvıyı birbirine ne yapmış oldum? Ayırmış oldum. Yine benzer şekilde mazot su, petrol su bu yöntemlerle ne oluyor? Ayrıştırılabiliyor kıymetli arkadaşlar. Yüzdürme, flotasyon dediğimiz bir olay arkadaşlar. Katı katı veya katı sıvı heterojen karışımların yine bakın yoğunluk farkını görüyoruz. Yoğunluk farkından yararlanarak ayırma işlemidir.
Yüzdürme özellikle madencilik sektöründe kullanılır. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sülfürlü cevherlerin ayrıştırılmasında, yani maden, sülfürlü cevher ifadelerini gördüğünüzde yüzdürme aklınıza gelsin. Mesela ne gibi? Bakır cevheri, çinko cevheri, kurşun cevheri, bu gibi kavramları gördüğümüzde yüzdürme yani flotasyon aklımıza gelsin. Peki başka nerede kullanılır bu? Mesela odun talaşı ile kum karışımı. Hocam ikisi de katı katıdır, değil mi? Ben odun talaşıyla kumun bulunduğu karışıma su ilave ettiğimde talaşın yoğunluğu büyük olduğu için yukarı çıkar. Kumun yoğunluğu büyük olduğu için aşağıya iner. Dolayısıyla bakın ben talaşı ne yapmış oldum? Yüzdürmüş oldum. Değil mi? Yüzdürmüş oldum. Adı üzerinde zaten yüzdürme, flotasyon deriz bu olaya. Daha sonra üstteki talaşı bir kaşık yardımıyla ne yapabilirim? Alabilirim arkadaşlar. Yine tarladan toplanan ıspanağın üzerinde hatırlarsanız toprak vardır, taş vardır. Eve geldiğinde babanız ıspanak almışsa ya da anneniz ıspanak almışsa manavdan üzerinde taş, toprak, küçük taş parçacıkları vardır. Siz bunun içerisine su koyduğunuzda toprakla taş kum gibi aşağıya çöker, ıspanaksa yukarı çıkar arkadaşım. Dolayısıyla bakın yüzdürme olayı ne oluyor? Karşımıza çıkıyor. Bu madencilik sektöründeki olaya tekrardan değinelim. Burada ise şöyle bir olayımız var. Madencilik sektöründe bu bakır cevheri, çinko cevheri, kurşun cevheri, burada tanecikler askıda kalmıştır. Askıda kalmıştır bu şekilde. Daha sonra bunun içerisinde bazı katkı maddeleri kullanılır. Katkı maddesi ilave edilir. Bu katkı maddesi sıvının yoğunluğunu artırır. Sıvının yoğunluğunu artırır. Yoğunluk artınca askıda kalan tanecikler yukarı doğru çıkmaya başlar. Yani şu askıda kalan tanecikler yavaş yavaş ne yapacak? Yukarı çıkacak. Yani şuralarda toplanmaya başlayacak. Biz bu olaya zaten adı üzerinde az önce de söyledik, yüzdürme, yani sıvının yüzeyine çıkarma olayıdır. Madencilik sektöründe de bu şekilde karşınıza çıkabilir. Bu da yine yoğunluk farkından faydalanarak ayrıştırma işlemidir. Çöktürme olayına bakalım beraberce. Çöktürme, iki çözelti birbiriyle karıştırıldığında çözeltideki iyonların birbiriyle tepkime vererek suda çözünmeyen, bakın birbiriyle tepkime vererek suda çözünmeyen ve yoğunluğu sudan büyük olan katı madde oluşturması olayına biz çöktürme deriz. Yani hocam bu ne anlama geliyor? İki tane çözeltimiz var, karıştırdık. Bu çözeltilerdeki iyonlar tepkime veriyor. Yeni bir madde oluşturuyor. Katı madde oluşturuyor ve kabın dibine çöküyor. Yoğunluğu sudan da büyük olduğu için dibe çökecektir. Zaten çöktürme adını oradan alıyor. Çöken katıya da biz ne diyormuşuz? Çökelek olarak isim veriyoruz. Mesela nerede kullanılır hocam bu? Suyun arıtılmasında kullanılır. Suyun arıtılmasında hani bu atık maddeleri vardır ya, atık maddelerin çöktürülmesi olayı. Mesela demir gibi ağır metaller vardır, zararlı metaller vardır. Bazı katkı maddeleri konulur. Demir ile o katkı maddeleri tepkime vererek suyun dibine çökmeye başlar. Kabın dibine çökmeye başlar. Adını oradan alıyor zaten. Yine atık sularda fosfatın uzaklaştırılması, yani çöktürülmesi olayı karşımıza çıkabilir.
Çöktürme dediğimiz olay da bu şekilde. Bir de kıymetli arkadaşlar, koloid karışımları vardır. Yine katı sıvı, kan gibi koloid karışımlar vardır. Kandaki plazmaların çöktürülmesi olayı da santrifüj ile yapılır. Bu olay da şu şekilde hocam, kan koloiddir. Kan içerisinde böyle askıda kalan tanecikler vardır. Bu bekleriz, bekleriz, bekleriz çökmez. O yüzden bu cihaza da santrifüj derler. Santrifüj aleti deriz biz buna. Bu kan gibi maddeleri deney tüplerine konulur. Deney tüpleri de santrifüj tüplerinin içerisine yerleştirilir. Burada bakın farklı farklı delikleri var. Deney tüplerinin konulduğu yerlerde burası. Santrifüj ise şudur arkadaşım. Şu ortada görmüş olduğunuz yuvarlak kısım dakikada bazen 1000 devir, 2000 devir, 3000 devir atabilen bir cihazdır bu. Deney tüplerinin içerisine yerleştirdiğinizde cihaz çalıştırılır. Daha sonra çok hızlı hareket ettiğinden dolayı yani dönme kuvvetinden bir merkez kaç kuvveti oluşur. Merkez kaç kuvvetiyle şu katı tanecikler kabın dibine çökmeye başlar. Yani şöyle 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 çökmeye başlar arkadaşlar. Bu da yine bir çöktürme işlemidir. Santrifüj ile yapılan çöktürme olayı da kan gibi kolloid olan maddelerin çöktürmesinde kullanılan bir alettir diyoruz. Aktarma olayına gelelim. Aktarma olayı dekantasyon dediğimiz bir olaydır. Burada da katı sıvı heterojen karışımlara uygulanır. Katı sıvı heterojen karışımlarda katı madde dibe çöktürülür. Dibe çöktükten sonra üstte kalan sıvı bulandırılmadan başka bir kaba aktarılması olayıdır. Yani mesela en basitinden ne diyelim kıymetli arkadaşlar? Kum ile suyu karıştırdık. Hocam şurası ne olsun? Kum olsun. Şurası da su olsun. Hocam ben bunu yavaş bir şekilde tutarım. Diğer kaba ne yaparım? Aktarabilirim. Değil mi arkadaşlar? Diğer kaba aktarabiliriz. Adı üzerinde. Burada yoğunluğun büyük olması lazım ki dipte olsun. Bulandırmamalıyız olayı. Yine zeytinyağı posasından zeytinyağının eldesi. Benzer şekildedir arkadaşlar. Zeytinyağı posası dipte kalır. Zeytinyağı zaten yukarıdadır. Aktararak ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Altın madenlerinden altın eldesi. Yine benzer şekilde. Altının yoğunluğu çok büyüktür. Yine kum gibi. Yani kumdan daha da büyüktür hatta. Dolayısıyla bu ne yapacaktır? Sıvının dibine, yani suyun dibine çökecektir. Daha sonra suyu başka bir kaba ne yapabilirsiniz? Aktarabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Adı üzerinde aktarma, dekantasyon. Unutmayalım arkadaşlar. Çözünürlük farkından yararlanarak ayrıştırma işlemimiz var arkadaşlar. Bunlardan birincisi kristallendirme, ayrımsal kristallendirme, özütleme. Bakın arkadaşlar, kristallendirme ve ayrımsal kristallendirme. Karıştırmamalıyız bunları, dikkat edelim. Kristallendirmede tek katı kullanılırken ayrımsal kristallendirmede birden fazla katı kullanılır. Ona dikkat edelim birazcık. Özütlemeyi de göreceğiz.
Bunlardan birincisi kristallendirme dediğimiz olay. Kristallendirme katı sıvı homojen karışımlar. Bakın arkadaşlar çok önemli. Sıcaklık etkisiyle katının çözünürlüğünün azaltılarak katının çözünürlüğü azaltılacak. Hocam çözünürlüğün azalması demek ne demek? Çözünmemesi demek. Çözünmüyorsa bu ne olacak? Dibe çökecek demektir zaten. Değil mi? Diyor ki katı sıvı homojen karışımlardan sıcaklık etkisiyle katının çözünürlüğünün azaltılarak düzgün geometrik parçalar halinde çöktürülmesine biz kristallendirme deriz. Hocam bu nerede kullanılır? Mesela şekerli sudan şekerin eldesi. Şöyle bir olayımız olsun kıymetli arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız sıcak suda şeker çok çözünür değil mi? Hocam mesela ne olsun? Elimizde 80 santigrat derecede doymuş şeker çözeltisi olsun. Şeker çözeltisi. Doymuş diyelim. Daha sonra hocam sıcak suda şeker iyi çözünüyor ya. Peki soğuk suda ne oluyor? Az çözünüyor. O zaman ben bunu soğutursam ne olacak? Soğutalım. Soğutalım. İçerisindeki şeker şuradaki doymuş çözeltiyi kaça soğutalım? Biz bunu 5 santigrat dereceye kadar yavaş yavaş soğutalım. Soğutalım arkadaşlar. Daha sonra şekerin siz yavaş yavaş çökeceğini görürsünüz. Kristallendiğini görürsünüz. Niye? Çünkü sıcak suda çok çözünüyor, soğuk suda az. O zaman aradaki fark kadar ne olması lazım? Çökme olması. Yani biz bu olaya da ne diyormuşuz? Kristallendirme olarak isim veriyoruz. Bakın tek katı kullandık. Buna dikkat edelim. Dediğimiz gibi katı sıvı homojen karışımlarının sıcaklık etkisiyle katının çözünürlüğü azaltılarak çöktürülmesi işlemine biz kristallendirme olarak isim veriyoruz. Geldik ayrımsal kristallendirmeye. Ayrımsal kristallendirmede ise birden fazla katı kullanılmalı. Yani birden çok katı olacak. Ama az öncekinde neydi? Tek katı kullanıyorduk. Çözünürlükleri farklı olan birden çok katının, çok önemli, sıvıda çözünmesiyle oluşan katı sıvı homojen karışım. Bu karışımların ayrıştırılması ayrımsal kristallendirme ile gerçekleşiyor. Mesela hocam sodyum nitrat ile seryum sülfat katısı. İkisi de tuz gibidir bunlar arkadaşlar. Yani ince ince taneciklerden oluşur. Bu ikisini karıştırdığımızda bunu ayıklayamayız. Niye? İkisi de çok ince tanecik. Eleyemeyiz. İkisi de elekten geçebilir. Biz bunu nasıl ayıracağız peki hocam? İşte ayrımsal kristallendirme dediğimiz, yani çözünürlükleri farkından faydalanarak ayrıştırma yapacağız. Mesela hocam sodyum nitrat ve seryum sülfat. İkisini ne yapacağız arkadaşlar? Bir sıvıda çözeriz. Hocam biz bunu sıvıda çözdük. Şöyle bir karışım oluşturalım. Sıvıda çözerek bir karışım oluştu. Hocam ikisi de suda çözündü. Homojen karışım oluştu. Homojen. Dikkat. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çözünürlükleriyle oynayacağız. Yani sıcaklık. Sıcaklık ile oynayarak ayrıştırma işlemi yapacağız.
Burada seryum sülfatın çözünürlüğü egzotermik, sodyum nitratın ise çözünürlüğü endotermik. Şu grafikte de onu verdim arkadaşlar. Hocam bu grafik ne anlama gelir? Yani siz bu çözeltiyi ısıtırsanız sodyum nitrat iyi çözünecek. Peki ısıtırsak seryum sülfat ne olacak? Hocam bak az çözünecek. Az çözünecekse bu çökecek demektir. Demek ki ben bu çözeltiyi ısıttığımda, bakın ben bu çözeltiyi ısıttığımda seryum sülfat az çözüneceği için çökmeye başlayacak. Peki sodyum nitrat ne oldu? O çok çözünüyor. Bakın çözünürlük farkından faydalanarak ne yapıyoruz? Ayrıştırıyoruz. Peki hocam sodyum nitratı nasıl alacağız bunun içerisinden? Hocam sodyum nitrat sıcaklık arttıkça iyi çözünüyor. O zaman ben sıcaklığı azaltırım. Sıcaklığı azaltırsam az çözünür. Bakın sıcaklığı azaltırsam az çözünür. Az çözünürse bu ne olacak demektir? Çökecek demektir. Bakın sıcaklık etkisiyle sodyum nitratın ve seryum sülfatın ayrı ayrı çözünürlüğünü ne yaptık? Azalttık. Sıcaklığı artırdığımızda seryum sülfat çöktü. Sıcaklığı azalttığımızda ise sodyum nitrat çöktü. Dolayısıyla bu karışımları ayrımsal kristallendirme, yani çözünürlük farkıyla ne yapabiliriz? Ayrıştırabiliriz. Yine tuz ve şeker gibi. Tuz ve şeker de birbirine çok benziyor. Biz bunları ayıklamayla ayıramayız. Nasıl ayıracağız? Yukarıdaki olay gibi. Sıcaklıkla oynayarak çözünürlüklerini değiştireceğiz ve ayrıştırma işlemini sağlayacağız. Özütleme, ekstraksiyon ya da çekme dediğimiz bir olay vardır arkadaşlar. Bu olayın örnekleri bizim için önemli. Yine tanımına da bakalım. Diyor ki katı veya sıvı karışımın ilave edilen çözücü yardımıyla karışmış olduğu diğer katı veya sıvıdan ayrıştırma işlemidir. Yani bir maddemiz var, bulunduğu yerden farklı bir yere doğru çekilmesi olayıdır. Mesela ne gibi? Şeker pancarından şekerin eldesi. Şeker pancarı şöyle büyük bir top gibi düşünebilirsiniz ya da bir kavun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunun içerisinde şeker çözülmüştür mesela. Değil mi? Şöyle çözülmüştür. Bu şeker pancarı ince ince kıyılır. Daha sonra arkadaşlar şöyle yüksek sıcaklık, yani 80 derece gibi 90 derece gibi bir suyun içerisine atılır. Suyun içerisine atıldığında şeker pancarında bulunan şeker artık suyun içerisine geçer. Yani buradaki posada sıcak suyun içerisinde ne yapılabilir? Alınabilir. Daha sonra ne olur? 80 santigrat derecede şekerli su yapılmış olur. Daha sonra siz bu şekerli suyu soğutarak kristallendirme. Az önceki gördüğümüz olay vardı. Sıcak sudaki şekeri soğuttuğumuzda ne oluyordu? Şekeri yavaş yavaş kristalleniyordu. Yani şeker pancarındaki şekeri ne yaptık? Sıcak suya aldık. Yani bir maddenin özünün çekilmesi. Şekeri şeker pancarından sıcak suya çektik. Yani çekme işlemi. Biz bu olaya ne diyormuşuz? Ekstraksiyon olarak da isim veriyoruz arkadaşlar. Yine çayın demlenmesi de benzer bir şekilde. Çay bildiğiniz gibi katıdır. Çayın içerisinde tein denilen Tein denilen ne vardı? Bir madde vardır. İşte onun sıcak suya geçmesi olayı. Biz bu kuru çayın içerisine sıcak su döktüğümüzde tein ne oluyor? Kuru çayın içerisinden sıcak suya, yani dem dediğimiz olay arkadaşlar. Benzer şekilde bu hoş kokulu parfümleri bitkilerden eldesi olayı vardır. Yine bitkilerin özünün, yani bu koku kısmının bitkiden alınması olayıdır arkadaşlar. Yine aspirinin özünün söğüt ağacından eldesi olayı yine ekstraksiyon, özütleme olaylarına örnek olarak verilebilir. Hepsi şeker pancarındaki olay gibidir. Bir maddenin bulunduğu yerden farklı bir ortama alınması, yani bir maddenin özünün çekilmesi olayıdır arkadaşlar. Hal değişimi noktasından yararlanarak ayırma yöntemleri. Bunlar erime noktası, kaynama noktası, yoğuşma noktası olabilir. Mesela katı katı. Hocam katıların erime özelliği vardır. Erime noktasından ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Mesela bakır çinko karışımı. Hocam elimizde ne olsun? Bakır çinko karışımı olsun. Hocam ben bunu mıknatısla ayıramam. Birbirinden de ayıramam. Ne yapacağım o zaman? Erime noktasından faydalanarak ayırabiliriz. Bakır yaklaşık olarak 1100 gibi ya da 1019 mu? Tam aklıma gelmedi de o sıcaklıklarda eriyor ama çinko daha düşük sıcaklıklarda eriyor. Yaklaşık olarak 420 gibi erime noktası var. Hocam bunların erime noktaları farklı. Elimde olan bakır çinko karışımı varsa erime noktasından faydalanarak ne yapabilirim? Ayırabilirim. Bu iki karışımı sıcaklığı artırırız, artırırız, artırırız. İlk önce çinko erir. O zaman ortamdan bakır ne olabilir? Alınabilir. Sıvı sıvı karışımlarda ise kaynama noktası. Çünkü sıvıların kaynama özelliği var. Gaz gaz karışımlarda ise yoğuşma noktasından faydalanarak ne yapılabilir? Ayrıştırma işlemi gerçekleştirilebilir. Şimdi bu kaynama noktası farkından ya da hal değişimi noktası farkından faydalanarak bazı ayırma yöntemlerine bakalım. Basit damıtma. İlk önce damıtma neymiş onu görelim. Damıtma bir sıvı ısıtılarak buharlaştırılır. Daha sonra tekrar yoğunlaştırılarak elde edilir. Yani bir sıvıyı buharlaştırıp tekrar yoğuşturma olayına biz damıtma deriz. Önemli. Demek ki sıvı buharlaştırılıyor ve yoğuşturuluyor. Bu olay damıtma olarak karşımıza çıkıyor. Peki basit damıtma nerede kullanılır? Katı sıvı homojen karışımların ayrıştırılmasında kullanılır kıymetli arkadaşlar. Katı sıvı homojen karışımların ayrıştırılmasında kullanılır. Basit damıtma düzeneği bu şekildedir. Burada bir soğutucu sistemimiz var. Soğutucu da arkadaşlar soğuk suyla sağlanır. Soğuk su girişi, daha sonra soğuk su çıkışı dediğimiz olay var. Burada toplama kabımız var. Destilat dediğimiz olay var. Şimdi arkadaşlar elimizde ne olsun? Katı sıvı homojen karışım olsun. Mesela ne olabilir? Bu tuzlu su, şekerli su değil mi? Bunlar olabilir. Biz bunu ısıtırız, ısıtırız, ısıtırız. Su burada buharlaşır, buharlaşır, buharlaşır. Daha sonra soğuk bir ortamla hareket eden burada buhar vardır değil mi? Buharlaşacak, buharlaşacak, buharlaşacak. Hareket eden buhar soğuk bir ortama geldiğinde yoğuşma olayı gerçekleşir. Ha burada demek ki yoğuşacak, yani tekrar sıvılaşacak.
Burada daha sonra bir toplama kabımız vardır. Sıvıyı tekrar ne yapabiliriz? Elde edebiliriz arkadaşlar. Toplama kabındaki toplama kabı olayına da destilat denir. Yani bu sisteme destilat olarak da isim veriliyor. Daha sonra arkadaşlar su tamamen buharlaşır. Hem burada suyu elde etmiş oluruz. Burada su kalmayınca kim kalacak geriye? Tuz kalacak ya da şeker kalacak değil mi arkadaşlar? Ne olmuş oldu? İki maddeyi birbirinden ayırmış olduk bakın. Bir de arkadaşlar tuzlu su, şekerli su gibi karışımı şu şekilde de ayrıştırabiliriz. Hocam ben bunu ısıtırım, ısıtırım, ısıtırım. Su buharlaşır, buharlaşır, buharlaşır. Su tamamen bittikten sonra tuz dipte kalır. Evet, buna da buharlaştırma deriz arkadaşlar. Ama suyu elde etmemiş oluruz burada. Değil mi? Burada sadece tuzu elde etmiş oluruz. Sadece tuz elde edeceksek burada buharlaştırma da uygulanabilir. Ama her ikisini de elde edecek basit damıtma ile bu yöntem, bu karışım ayrıştırılabilir. Bakın arkadaşlar bir de ayrımsal damıtma dediğimiz olay var. Basit damıtmada bir sıvı kullanılır ama ayrımsal damıtmada birden fazla sıvı kullanılır. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sistem birbirine çok benziyor. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlar. Az önceki hatırlayın katı sıvı homojendi. Bu ise sıvı sıvı homojen karışım. Dikkat edelim arkadaşlar. Sıvı sıvı homojen karışımların ayrıştırmasında kullanılan bir yöntemdir. Kaynama noktaları farkından faydalanılır. Doğrudur. Bunların kaynama noktaları birbirinden farklı olması lazım. Bir de kaynama noktaları arasındaki fark belirgin olmalı, büyük olmalı. Burada da arkadaşlar mesela alkol su karışımı, ham petrol, bunlar sıvı sıvı homojen karışımları nedir? Örnektir. Unutmayacağız, kaynama noktası farkından faydalanacağız. Yine burada sistemimiz benzer ama az öncekinden birazcık daha farklı arkadaşlar. Az önce şurada kısa bir bölge vardı. Burada ise arkadaşlar birazcık daha uzun bir sistem kullanılmış. O uzun sisteme fraksiyon kolonu olarak isim verilir. Bu arada bölmeler vardır arkadaşlar. Ona da fraksiyon kolonu olarak isim verilir. Unutmayacağız. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlar ayırmada kullanılır ve kaynama noktası farkından faydalanılır. Elimizde ne olsun? Alkol su karışımı olsun hocam. Alkolün kaynama noktası 78, suyun kaynama noktası 100. Ben burada alkol su karışımını ısıtırsam kaynama noktası küçük olan alkol daha çok buharlaşır, buharlaşır, buharlaşır. Su da buharlaşır ama alkol daha çok buharlaşır. Niye? Kaynama noktası küçük. Daha sonra arkadaşlar buharlaştı, buharlaştı ve soğuk bir ortamla karşılaştı. Soğuk bir ortamla karşılaştı. Burada ne olacak? Yoğuşma meydana gelecek. Yoğuştuktan sonra yani sıvılaşacak. Sıvı alkol burada ne olmuş olur? Toplanmış olur. Burada dediğimiz gibi kaynama noktalarının farkının büyük olması gerekiyor. Hocam peki burada sadece alkol mü bulunur? Yok. Burada su da buharlaşır ama su daha az buharlaşır. Alkol daha çok buharlaştığı için bu kabın içerisinde alkol miktarı daha fazla olacaktır. Ona da dikkat edelim. Demek ki sıvı sıvı homojen karışımların ayrıştırmasında ayrımsal damıtma dediğimiz yöntem ne oluyor? Kullanılıyor. Yine ham petrol. Ham petrolün içerisinde benzin vardır, motorin vardır, gres yağı vardır, jet yakıtlar yani ve benzeri maddeler vardır arkadaşlar.
Bunların da her birinin kaynama noktası birbirinden farklıdır. İşte ham petrol bu sistemle ısıtılır, ısıtılır, ısıtılır. Kaynama noktası küçük olan önce buharlaşır. Bu maddeler tek tek ne olur? Elde edilir kıymetli arkadaşlar. Karışımların ayrıştırılması konusu bu kadar. Bir sonraki dersimizde karışımların ayrıştırılması ile alakalı soru çözümü yapacağız.